Yıl beş yüz yetmiş bir. İnsanlık bütün değerlerini yitirmiş, yaratıcısının yönettiği yoldan ayrılmış, kendilerine basit ve faydasız şeyleri ilah olarak edinmişlerdir. Çölün yağmura, anasının yavrusuna, kışın bahara, hastanın sabaha hasreti gibi hasretle bir kurtarıcı beklemektedir. Yüce Allah, insanlığa uyarıcı olarak doğmadan babasını, altı yaşında annesini kaybeden Kureyş kabilesi Haşimoğulları soyundan bir yetimi seçmiştir. O yetim, alemlere rahmet olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ettiği Kur'an'ın ışığı, Mekke'den doğup bütün dünyayı aydınlatmıştır. Peygamber Efendimiz çaresizlerin çaresi, dertlilerin devası, kimsesizlerin kimi olmuştur. Yetimlerin, kız çocuklarının, kadınların, kölelerin, muhtaçların yüzü gülmüş, insanlık kaybettiği değerlerin yeniden farkına varmıştır. Salat ve selam onun, ailesinin ve arkadaşlarının üzerine olsun. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Risalet görevini yaptığı yirmi üç yıl boyunca tevhid inancını insanlara anlatmış, hiçbir baskıya boyun eğmeden uyarıcılık görevini yapmış, ahlaki değerleri yaşayarak insanlığa örnek bir şahsiyet olmuştur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de doğmuştur. Peygamberimizin doğumundan iki ay önce vefat eden babası Abdullah, Kureyş kabilesi Haşimoğulları soyundandır. Annesi Amine ise Zühre oğulları soyundandır. Peygamber Efendimiz dört yaşına kadar süt annesi Halime'nin yanında kalmış, dört yaşında annesinin yanına gelmiştir. altı yaşında annesiyle babasının mezarını ziyaretten dönerken annesi Medine yakınlarında bulunan Ebva köyünde vefat etmiştir. Mekke'ye dadısı Ümmü Eymen getirmiştir. Büyük babası Abdülmuttalip onu himayesine almış, ölmeden onu amcası Ebu Talib'e emanet etmiştir.
Büyük babası Peygamberimiz sekiz yaşındayken vefat etmiş, Peygamberimiz amcası Ebu Talip ve eşi Fatma Hatun'un evine taşınmış, evleninceye kadar yanlarında kalmıştır. Ebu Talip ve eşi Peygamberimize evlatları gibi bakmıştır. Peygamber Efendimiz amcasına ticaret işlerinde yardımcı olmuş, on iki yaşında Şam'a amcasıyla birlikte ticari bir yolculuk yapmıştır. on yedi yaşında amcası Zübeyir'le birlikte ticaret amacıyla Yemen'e gitmiştir. yirmi yaşında haksızlıklara karşı mücadele amacıyla kurulan Hılful Fudul, Erdemliler topluluğuna katılmış, yine yirmi yaşlarında Kureyş kabilesi ile Hevazin arasında haram aylarda yapılan Ficar savaşlarına katılmak zorunda kalmıştır. yirmi beş yaşlarında Hazreti Hatice'nin ticari işlerini yapmaya başlamış, Hatice'nin kölesi Meysere ile Şam'a ticaret için gitmiş, büyük karlar elde etmiştir. Hatice peygamberimizin dürüstlüğünden ve güzel tavırlarından etkilenmiştir. Peygamber Efendimiz yirmi beş yaşında Hazreti Hatice ile evlenmiş, Kasım, Abdullah, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma adında altı çocukları olmuş, Hazreti Hatice ile vefat edene kadar yirmi beş yıl mutlu bir evlilik hayatı sürmüştür. Hazreti Hatice her konuda Peygamber Efendimiz'e destek olmuştur. Peygamber Efendimiz otuz beş yaşlarında Kabe hakemliği yapmış, Hacerül Esved taşını yerine koyma konusunda kabileler arasındaki anlaşmazlığı çözmüştür. kırk yaşına yaklaştığında sık sık Mekke yakınlarında bulunan Nur Dağı'ndaki Hira mağarasına giderek uzun uzun Allah hakkında tefekkür etmeye başlamıştır. altı yüz on yılı Ramazan ayında Hira mağarasında yine düşüncelere dalmışken Allah Cebrail aleyhisselamı peygamberimize göndermiş, Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e Alak suresinin ilk beş ayetini vahyetmiş, böylece yirmi üç yıl sürecek risalet görevi başlamıştır.
Örtünün altında durmadan titriyor. Ama konuştu.
Zeyd, yeğenime neler oluyor anlat.
Mağarada tek başına düşünceye dalmışken birden bir melek geliyor. Oku diyor. Oku.
Hazreti Muhammed cevap veriyor. Okumam yok. Bunun üzerine melek ısrar ediyor. Oku. Yaradan Rabbin adıyla oku. O insanı kan pıhtısından yarattı. En büyük kerem sahibi Rabbin ki insana bilmediklerini öğretti. Oku. Ve Hazreti Muhammed okudu, Cebrail uzaklaştı.
Onun Cebrail olduğunu nereden biliyorsun? Vehim de olabilir.
Hazreti Muhammed mağaradan çıkınca aynı sesi gene duydu. Cebrail'i gene gördü. Hatta o kadar ki ne yana baksa Cebrail'i görüyordu. Cebrail şöyle dedi. Ey Muhammed! Sen Allah'ın Resulüsün. Elçisisin. Ben de Cebrail'im.
Kime anlatmış bunları?
Karısına, sonra Ali'ye, bir de en yakın dostu Ebu Bekir'e.
Ve sana.
Evlat edindi beni, oğluyum.
Kimlerle konuştuğuna dikkat et. Söyle onu çocukluğunda koruyan amcası gene koruyacak. Derler ki Musa'nın Allah'ı alev alev yanan bir çalıdan seslenmiş.
Nedir o getirdiğin? Allah'ın buyrukları. Bismillahirrahmanirrahim. Güneş dürüldüğü zaman, yıldızlar kararıp döküldüğü zaman, dağlar yürütüldüğü zaman, gebe develer başıboş bırakıldığı zaman, vahşi hayvanlar bir araya toplandığı zaman, denizler kaynatıldığı zaman, nefisler çiftleştiği zaman ve diri diri toprağa gömülen kız çocuğa hangi günah yüzünden öldürüldün diye sorulduğu zaman, defterler açılıp yayıldığı zaman, gök kubbe yarılıp açıldığı zaman, cehennem alevlendirildiği, cennet yaklaştırıldığı zaman her nefis kefaretini öder. Sadakallahülazim.
Allah ona bu sözleri ilettiğinde sen orada mıydın Cafer?
Tanrın kim senin, cevap ver! Söyle! Tanrım Hubal de, söyle!
La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah.
En güçlü kimdir ha?
Allah birdir.
Konuş!
Allah birdir.
Konuş diyorum! Efendim mi yoksa Tanrın mı tek?
Allah birdir. Allah birdir. Allah birdir. Ah, ah, Allah birdir.
Mekke'de cezalandırılıp eziyet çektiğimiz zaman Hazreti Muhammed Habeşistan'a gidin dedi. Adil kralın ülkesidir, orada kimseye haksızlık yapılmaz.
Hak etmeseler cezalandırılmazlardı. İsyan ettiler, sonra...
Peygamberiniz niye yolladı sizi bana?
Çünkü siz de bizim gibi tek bir Allah'ın kitabına inanıyorsunuz. İçinizdeki Allah korkusunun bizi koruyacağından emindi.
Bunlarla konuşmak çölde su aramak gibi bir şey.
Onları sonuna kadar dinlemek zorundayım. Benim için bir görev oldu bu. Sizinle bizim aramızda büyük bir fark yok. Ancak şu çizgi kadar. Önüme altından dağlar yığsan teslim etmem onları.
Ülkemde dilediğiniz kadar kalabilirsiniz. Barış içinde yaşayacaksınız. Allah'ın lütfu hiçbir zaman üzerinizden eksik olmasın.
Eğer yeğenini durdurmazsan biz durdururuz. Şehri böldü, aileleri böldü. Onun yüzünden evlatlar babalarına karşı geliyor.
Gençlerle konuşuyor. İstemeseler dinlemezler.
Biz Arabız. Babalarımıza, atalarımıza itaat ederiz. Çocuklarımız bize akıl veremez.
Daha dün sokakta rastladığımız bir adamın bugün Allah'ın peygamberi olduğunu nasıl kabul edebiliriz?
Ölü kemikler tekrar yaşayabilir diyor. Çünkü insanı halk eden onu ölümden de geri döndürebilirmiş.
Tanrılar bizi terk edecek, onlara gelen hediyeler başka şehirlere gidecek.
Söyle ona. Kabe'nin anahtarlarını veririz. Yetki veririz. Mevki de. Dilediği kadar para. Söyle bilsin. İstediği her şeyi vermeye hazırız.
Aynen şöyle dedi. Güneşi sağıma koysalar, ayı soluma, gene de yolumdan dönmeyeceğim. Allah'a hizmet edeceğim.
Öyle olsun. Amcayı da yeğeniyle birlikte kovarız. Hepsi gidecek. Ona inanan kim varsa, gitmeye mecbur edeceğiz onları. Tüccarlar mal satmayacak. Arazileri ellerinden alınacak. Evleri boşaltılacak. Bir lokma ekmek verilmeyecek. Hiçbir kadın evlenmeyecek onlarla. Ta ki bu dini inkar edinceye kadar. Yakalayın şunları! Hepsini yakalayın, hepsini!
Ebu Talip de. Amcası son nefesinde bir kere daha Hazreti Muhammed'le Mekkelileri uzlaştırmaya çalıştı.
O sizden fazla bir şey istemedi. Tek bir şeyi kabul edin dedi. Hepsi bu. Allah'a inanmanızı.
Değil bir, on isteğini kabul ederdik. Ama o tanrılarınızı inkar edin diyor. Bunu nasıl yaparız?
Taif'e gitti. Oraya kabul edilmesini, vaazlarına izin verilmesini istedi. Ama Taifli çocuklar onu taşlayarak çöle dönmeye zorladılar.
Hayır, hayır! Durun! Ne yapıyorsunuz? Durun! Atmayın! Durun diyorum size! Rahat bırakın onu! Bir gün pişman olacaksınız bu yaptıklarınızdan! Yapmayın! Hayır! Durun! Bana atın! Beni taşlayın! Ama ne olur peygambere dokunmayın! Durun!
Peygamber bugünü hayatının en acı günü olarak isimlendirdi.
Taif şehrinden çok üzgün dönen Peygamber Efendimiz o yıl hac mevsiminde Medineli altı kişiyle karşılaştı. Onları İslam'a davet etti. Onlar da kabul ettiler. Ertesi yıl Medine'den on iki kişi gelip Peygamber Efendimiz'e Akabe tepesinde biat ettiler. Peygamber Efendimiz İslam'ı öğretmesi için Mus'ab bin Umeyr'i Medine'ye gönderdi. altı yüz yirmi iki yılında Medine'den gelen ikisi kadın yetmiş beş Müslüman Akabe tepesinde Peygamber Efendimiz'e biat ettiler. Onu ve Müslümanları Medine'ye davet ettiler.
İnandığı yolda başarısız gibi görünürken birden bir mucizeyle her şey değişti. Zengin ama fazla varlık gösterememiş Medine'den bir heyet, onunla Akaba kayalıkları yakınında buluşup şehirlerine davet etti. Fitneyi ve iç savaşları önlemek için bir tek Allah'a inanacaklarına söz verdiler Hazreti Muhammed'e.
O da bunun üzerine Medine davetini kabul etti.
Durun. Böyle bir söz vermekle diğer Arap ülkelerinden uzaklaşmış oluruz. İyice düşünün. Bu sözde savaş var. Kardeşlerimizle düşman olacağız. Tanrılarımıza taş tahta diyeceğiz. Vereceğimiz sözün anlamı bu. And içersek bir daha geri dönemeyiz. Çünkü Hazreti Muhammed gerçekten Allah'ın elçisidir. Şehrimizdeki Yahudiler daha önce bildirmişti bunu.
Hala şüphe duyan varsa şimdi gitsin.
Eğer şüpheniz yoksa sizler de benim yaptığımı yapın. Hepinizin huzurunda kendimi tek bir Allah'a adıyorum. Hazreti Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna inanıyorum.
O bizden, biz ondanız. Müminlerini buraya getirsin, kardeşlerimizi getirsin, bize, Medine'ye.
Peygamber Efendimiz Müslümanlara hicret için izin verdi. Onlar da evlerini, barklarını bırakarak doğup büyüdükleri şehirden ayrılıp Medine'ye doğru yola çıktılar. Kendilerine hicret edenler anlamına gelen muhacir dendi.
Dünyayı değiştiren bir yolculuk oldu bu. Hicret ya da Medine'ye göç. Yetmiş kişi küçük gruplar halinde çölü geçti. Bu yürüyüşün etkisi öylesine derin, öylesine uzun sürdü ki Müslümanlar takvimlerini o günle başlattılar. Bir anda İslamiyet geleceğini bulmuştu. Hazreti Muhammed büyük tehlikeyi göze alıp bütün müminleri sağ salim şehirden çıkıncaya kadar Mekke'de kaldı.
Kendisi yanındaki emanetleri Hazreti Ali'ye bırakarak Ebu Bekir'le birlikte Mekke'den ayrıldı. Düşmanı şaşırtmak için Medine'ye ters yönde olan Sevr mağarasında gizlendiler. Peygamber Efendimiz'i öldürmek için her kabileden birer kişi seçen Mekkeli müşrikler onun peşine düştüler. İz sürüp Sevr mağarasının yakınına kadar geldiler.
Şurada, yukarıdaki mağarada olabilirler. Muhammed! Çık dışarı! Öldürmeyeceğiz, Mekke'ye götüreceğiz. Muhammed, dışarı çık!
İçeride olamazlar, örümcek ağı bozulmamış.
Güvercinler de böyle durmaz, uçarlardı.
İzlerin peşine düşmeyecektik, kuzeye gidecek.
Ne duruyoruz? Hala yetişebiliriz onlara.
Peygamber Efendimiz Medine yolunda Kuba köyünde konakladı. Burada ilk mescit olan Kuba Mescidini yaptı. Ranuna Vadisi'nde ilk cuma namazını kıldı. Peygamber Efendimiz altı yüz yirmi iki yılı Eylül ayında Medine'ye vardı. Kendisini Medine halkı büyük bir coşku ile karşıladılar. Hicretin sonuçları. Müslümanlar zulüm ve işkencelerden kurtuldu. İslam dini hızla yayılma imkanı buldu. Hicret, Hazreti Ömer döneminde Hicri takvimin başlangıcı kabul edildi.